Mauro Emanuel İcardi Riveiro, 19 Şubat 1993 Arjantin doğumlu, santrafor mevkiinde oynayan Arjantinli milli futbolcudur. Süper Lig takımlarından Galatasaray'da forma giymektedir. Futbol kariyerine Vecindairo'nun altyapı takımlarında başlayan İcardi, La Liga kulübü Barcelona'nın gençlik sistemi olan La Masia'da futbol oynadıktan sonra profesyonel kariyerine 2011'de Serie A kulübü Sampdoria'da başladı. Burada etkileyici performansı onun Inter Milan'a transfer olmasını sağladı. Temmuz 2013'te Avrupa'nın en üretken forvetlerinden biri haline gelen İcardi, takımıyla geçirdiği 6 sezonda 2014-2015, 2017-2018 sezonlarında Serie A'da gol krallığına ulaştı. Inter kulübünün tüm zamanların en çok gol atan 8. oyuncusu oldu. Ayrıca 2015'te henüz 22 yaşındayken Inter'in kaptanlığına seçildi. İcardi 2019'da PSG'ye bir yıllığına kiralandı. Ertesi sezon PSG oyuncusu Inter Milan'dan 50 milyon euroya satın alınarak kadrosuna kattı. Süper Lig şampiyonluğu yaşadığı Galatasaray'da kiralık olarak geçirdiği başarılı bir sezonun ardından İcardi 2023'te 10 milyon euroluk bir ücret karşılığında kalıcı olarak takıma katıldı. Icardi'nin milli takım kariyeri ise kulüp kariyeri kadar başarılı geçmedi. Ekim 2013'te Arjantin formasını ilk kez giyen İcardi, 2018 yılına kadar sadece 8 maça çıkabildi ve tartışmalı bir şekilde Arjantin'in 2018 FIFA Dünya Kupası kadrosuna alınmadı. Icardi'nin Arjantin milli takımından çok fazla davet almaması genellikle Wanda Nara'nın 2013'te eski eşi Maxi Lopez'ten ayrılmasının Icardi'nin etki etmesiyle ilişkilendirilebilir. Icardi'nin kulüp kariyeri. İcardi Arjantin'in Rosario kentinde doğdu ve 9 yaşındayken Kanarya Adaları'na taşındı. Futbol kariyerine Gran Canaria'da Vecindario ile başladı ve gençlik kategorilerinde 50'den fazla gol attı. 2007'de Valencia, Sevilla, Espanyol, Deportivo La Coruña, Arsenal ve Liverpool'dan gelen tekliflerin ardından Barcelona ve Real Madrid tarafından transferi için uğraşıldı. Barcelona İcardi yarışını kazandı ve onunla 2013'e kadar sözleşme imzaladı. İcardi 2008-2009 sezonundan başında Katalan kulübüne katıldı ve U17 takımına dahil edildi. Ocak 2011'de kiralık olarak Sampdoria'ya katılmadan önceki sezon U19 takımına terfi etti.
11 Ocak 2011'de Sampdoria, Icardi'nin sezon sonuna kadar kulüpte kiralık olarak sözleşme imzaladığını açıkladı. 19 maçta 13 gol atan Icardi'nin Temmuz 2011'de 400.000 euro karşılığında satın alma opsiyonu kullanıldı. 2011-2012 sezonunda Rezerv Lig A grubunda 19 gol atarak C grubundan Gonzalo Barreto ile birlikte ligin en çok gol atan 3. oyuncusu oldu. 12 Mayıs 2012'de maçın 75. dakikasında Bruno Fornaroli'nin yerine oyuna dahil olarak Juve Stabia karşısında ilk profesyonel maçına çıktı. 10 dakika sonra İcardi ilk profesyonel golünü attı. 26 Eylül 2012'de Serie A'daki ilk maçında Sampdoria formasıyla Roma karşısında çıktı ve 49. dakikada Paraguaylı orta saha oyuncusu Marcelo yerine oyuna girdi. 12 Kasım'da İcardi Serie A'da ilk golünü Derby Lanterna'da Genoa CFC'ye karşı 3-1 kazanan maçta attı. 6 Ocak 2013'te Juventus Stadyumunda Sampdoria'nın 2-1 kazandığı maçta Juventus'a karşı ilk iki golü attı. Bu Juventus'un inşaattan bu yana Juventus Stadyumundaki ikinci mağlubiyetiydi. 27 Ocak 2013'te küme düşmeme yarışında rakibi Pescara'yı 6-0 yendikleri maçta 4 gol atarak Ceneviz tarafını Serie A küme düşme potasından uzaklaştırdı. Daha sonra Inter'e transfer olan Mauro İcardi, geçirdiği başarılı sezonlar ardından 2 lig şampiyonluğu bıraktı. Daha sonra PSG'ye transfer olan Mauro İcardi, yıldızların arkasında kalarak yedek beklemeye başladı. Videoyu beğendiyseniz takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.